İyi günler, TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için Sony Xperia 10 Mark 5 cihazlarında hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri cihaz arızalarında, teknik problemlerde, yazılımsal süreçlerde ve kullanıcılar tarafından uygulanan bir uygulamadır. Hard reset yazılımsal sorunları giderirken donanımsal sorunları maalesef ki gideremez. Eğer cihazınızda donanımsal bir arıza varsa mümkün mertebe yetkili servisler veya profesyonel servis ve tamir noktalarında cihazınızı tamir ettirmeye özen gösterin. Hard reset işlemi yapacağınız cihazı bilgisayara bağlayarak da hard reset işlemini yapabilirsiniz. Bağlamadan da yapılabilir. Öncelikle önemli verilerinizi yedeklemeniz gerekiyor ve pil sağlığınızın iyi olması gerekiyor. Pil durumunuz eğer %30'un üzerinde ise hard reset işlemi yapılabilir. Hard reset yapacağımız cihazın öncelikle kurtarma butonu ile güç butonuna basılı tutuyoruz. Ekranımıza kapatma simgesi geldiği zaman tıklayarak cihazımızın kapanmasını bekliyoruz. Bu hard reset menüsüne geçişimizde yapacağımız ilk adımdır. Daha sonra cihazımız kapandıktan sonra kurtarma butonu, güç simgesi ve ses kısma butonuna tıklıyoruz. Yaklaşık 3-4 saniye basılı tutmanızın ardından hard reset menüsü açılacaktır. Hard reset menüsünde dokunmatik ekran çalışmadığı için ses açma, ses kısma ve güç butonu ile işlemlerimizi onaylıyoruz. İşleminiz eğer hard reset dışında başka bir işlemde ise menüdeki diğer butonlara tıklamanızın bir anlamı yoktur. Aksi halde cihazınızda kalıcı hasarlar oluşturabilir. Hard Reset menüsüne ulaştığımız zaman karşımıza gelen ekranda Wipe Data Factory Reset dememiz gerekiyor. Wipe Data Factory Reset butonu cihazımızın sıfırlama ekranına yönlendirileceği ilk adımdır. Akabinde işlemin devamı için Factory Data Reset dememiz gerekiyor. Sony cihazlarda da klasik Samsung sıfırlama menüsü mevcuttur. Bu işlemin ardından cihazınızın sıfırlama işlemi başlayacak ve sonrasında işlemler cihazınızın performans durumuna göre, pil durumuna göre, anlık güç durumuna göre uzayabilir de kısalabilir de. Bu noktada sabırla beklemeniz gerekiyor. Eğer cihazınızda herhangi bir arıza yoksa cihazınız kesinlikle açılacaktır. Fakat cihazınızda bir donanım arızası varsa hard reset işe yaramayacağından ötürü bir servis noktasına başvurmanız gerekiyor. Cihazınız açıldıktan sonra klasik Samsung cihazlardaki gibi Reboot System Now diyerek cihazımızı açıyoruz. Sonrasında Wi-Fi bağlantısını yapıp tekrardan verilerinizi aktararak kullanabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.